Yakın çağ olamaz çünkü yani bir sürü gelişmeler oldu, bir sürü teknolojik gelişmeler oldu. Yani beklenen bir şey yok diye düşünüyorum. O yüzden yeni çağ diyorum.
Yeni cevap. Daha bir on beş saniyeniz var. Arzu ederseniz de bunu cevap olarak kabul edebilirim, siz bilirsiniz.
Arzu etmiyorum ama <laughs> başka şansım kalmadı. Yeni çağ ile yakın çağ arasında kaldım.
Hay hay.
Yakın çağ olmayacağını düşünüyorum.
Süreniz doldu.
Yakın çağ da olabilir ya. Uzay çağı veya teknoloji çağı olamaz. Of. Teknoloji çağı diye bir çağ çok saçma zaten. Yani.
Size saçma mı geliyor?
Tamam, teknoloji çağı.
Öyle mi?
Öyle, teknoloji çağı.
Hazal Hanım, bunu cevap olarak kabul edeyim mi? Çünkü şu andan itibaren değiştirmeniz mümkün olmayacak.
Tamam. Tamam, edin. Edin, edin. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım, edin.
Cevabınız teknoloji çağı.
Teknoloji çağı. Evet, teknoloji çağı.
Ben yanlış cevap verdiğini düşünüyorum.
Demiş bulundum. Demek.
Demiş bulundum ne demek yani beş yüz lirayı çöpe atmaktan bahsediyorsun. Neden atalım ki?
Sen de buraya oturacaksın bir sonraki soruda.
Sen vazgeçiyorsun. Tamam oturacağım, biliyorum zaten.
Sen oturduğunda ben de sana böyle yapacağım ama.
<laughs> Allah Allah.
Buraya oturduğunda oradan konuşmak kolay.
Yapma demiyorum zaten, yapabilirsin.
Burada oturduğundaki gibi olmuyor.
Tamam yapabilirsin zaten.
Evet ama bence soğukkanlı olabilirdin yani. Sana o yüzden güvendik. O yüzden biz seni ilk soruya çıkardık.
Evet.
Cevabı biliyorlar mı acaba arkadaşlarım? Cevabı alabilir miyim?
Evet, ben yakın çağ diyorum.
Yeni çağ diyorsun.
Yakın çağ diyorum.
Yakın çağ diyorsun.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Ben de yakın çağ.
Sen de yakın çağ diyorsun.
Yakın çağ diyorum ben de, yakın çağ.
Bunu unutmayın.
Biz ortak karar verdik.
Saatine bak sen. Yaz bu tarihi, saati yaz.
Tamam.
Tamam.
Tansiyon düştü. Sol kolum üşüyor.
Bence değil ama doğru olsun.
Yanlış efendim.
İşte bundan bahsediyorum.
Cevap ne peki?
Sizin için üzücüdür ama hanımların verdiği yakın çağ cevabı doğru.
Of.
Şu an birazcık üzgünüm haklı olmaktan dolayı ama.
Ben de üzgünüm yani, keşke haklı olmasaydım.
Kendilerinden çok emin bir şekilde bu cevabın yanlış olduğunu ve cevabın yakın çağ olduğunu, bu soruyu çok iyi bildiklerini ve benim, bana laf edebileceklerini düşündüler.
Nelerden ya da neden vazgeçeceksiniz de biz bu beş yüz lirayı tamamlayacağız.
Hmm.
Çok bakma, ne aldığını bilmiyor musun?
Kendimden vazgeçmeyeceğim tabii ki, o yüzden.
Niye?
Ne?
Niye kendimden vazgeçeyim ya?
Ne? Ha, sen herhalde daha yüksek bir şeylerde vazgeçmek istiyorsun.
Ne kadar saçma.
Bunun karşılığı olarak.
Olabilir.
Bunun karşılığı olacak ama.
Katlanarak büyüyor yani.
Tamam olsun, hiç sorun değil.
Ama bu böyle yaparsan şeye dönecek. Bilemeyip senin ödüllerini vermeye dönecek. Bu böyle olmaz ki.
Kendimden vazgeçmeyeceğim.
Ne cüret.
İnanamıyorum şu anda.
Kendimden tabii ki de vazgeçmeyeceğim. Şu an vazgeçecek bir şey arıyorum.
Bir sürü ıvır zıvır almışsın.
Ama
Onlardan vazgeçsen ne olur, vazgeçmesen ne olur acaba?
hayır, kendimden tabii ki vazgeçmeyeceğim.
Makyaj seti neymiş? Ruj neymiş?
Buraya gelene kadar hepimiz birimiz içinde ama öyle olmuyormuş.
Tam şu saatten vazgeçiyorum.
Sana inanamıyorum ya.
Sürahi değil de.
Azıcık düşünseydin.
Bir dakika, şu anda beni şey yapıyorsun, sabote ediyorsun.
İnanamıyorum şu anda.
Ee, şeyi verebilirim.
Kendinden bir şey ver bari.
Verebilecek bir şey bulamıyorum şu an. Niye kendimden vereyim? Ne kadar saçma ya. Niye kendi ellerimle ateşe atayım?
Ay gittin saatimi verdin çünkü. Doğru cevabı bilen benim, yanlış cevap veren sensin.
Tamam.
Gittin benim saatimi verdin.
O zaman ilk soruya sen çıksaydın. İkiniz beni buraya oturttunuz.
Ama kabul ettin.
Sen beni seçseydin o zaman giderdim.
Ben konuşma hakkı vermediniz ki bana.
Kabul ettin.
Sordum ben sana ne istiyorsun
Kabul ettin.
Tamam, kabul ettim.
dedim.
E yani siz seçtiniz, buraya oturttunuz. Soru soruldu, bilemedim.
Evet.
Ve sizin eşyalarınızdan vereceğim tabii
Ama sen kendi
M-
ki.
fikrini kendin söylemedin.
mantıklı mı devam ediyor sence cümle?
Tamam çıkayım demedin mi?
Hayır, sen burada soru bilemediğinde kendi eşyalarından mı vereceksin?
Tamam çıkayım demedin mi? Şu an öyle yapmayacağım artık, o kesin.
Şu an ben yapmazsam bunu yapacak mısın? Yapacak mıydın daha doğrusu?
Daha soru sorulmamıştı. O konuda bir şey söyleyemem şu
Kesinlikle yapmayacaktın.
O zaman o zaman o
anda.
O yüzden kesinlikle ben de sana böyle bir fırsat tanımayacağım.
zaman konuşalım.
Bilemiyorum.
Ee, bir de şuradaki parfümü.
iki yüz otuz bir küsürleri olan doğru mu?
Evet.
üç yüz lira, iki yüz otuz da o, beş yüz otuz yapar. O parfüm kimin bu arada? Sizin mi?
Yo.
Değil.
Bu da benim.
O da Ecem Hanım'ın, öyle mi?
Kimin olduğunu bilmeden.
Bilmeden siz seçiyorsunuz. Pekala, beş yüz lira değerinde bütün bunlar.
Hazal Hanım tüm tartışmalara rağmen kararlı bir şekilde Ecem Hanım'ın çok severek aldığı kol saati ve parfüm setinden vazgeçiyor.
Saatim gitti. Çok beğenmiştim alırken. Bir de bir parfümüm gitti.
En son haber nokta com.
Yakın çağ olamaz çünkü yani bir sürü gelişmeler oldu, bir sürü teknolojik gelişmeler oldu. Yani beklenen bir şey yok diye düşünüyorum. O yüzden yeni çağ diyorum.
Yeni cevap. Daha bir on beş saniyeniz var. Arzu ederseniz de bunu cevap olarak kabul edebilirim, siz bilirsiniz.
Arzu etmiyorum ama <laughs> başka şansım kalmadı. Yeni çağ ile yakın çağ arasında kaldım.
Hay hay.
Yakın çağ olmayacağını düşünüyorum.
Süreniz doldu.
Yakın çağ da olabilir ya. Uzay çağı veya teknoloji çağı olamaz. Of. Teknoloji çağı diye bir çağ çok saçma zaten. Yani.
Size saçma mı geliyor?
Tamam, teknoloji çağı.
Öyle mi?
Öyle, teknoloji çağı.
Hazal Hanım, bunu cevap olarak kabul edeyim mi? Çünkü şu andan itibaren değiştirmeniz mümkün olmayacak.
Tamam. Tamam edin. Edin, edin. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım, edin.
Cevabınız teknoloji çağı.
Teknoloji çağı. Evet, teknoloji çağı.
Ben yanlış cevap verdiğini düşünüyorum.
Demiş bulundum. Demek.
Demiş bulundum ne demek yani beş yüz lirayı çöpe atmaktan bahsediyorsun. Neden atalım ki?
Sen de buraya oturacaksın bir sonraki soruda.
Sen vazgeçiyorsun. Tamam oturacağım biliyorum zaten.
Sen oturduğunda ben de sana böyle yapacağım ama.
<laughs> Allah Allah.
Buraya oturduğunda oradan konuşmak kolay.
Yapma demiyorum zaten, yapabilirsin.
Burada oturduğundaki gibi olmuyor.
Tamam yapabilirsin zaten.
Evet ama bence soğukkanlı olabilirdin yani. Sana o yüzden güvendik. O yüzden biz seni ilk soruya çıkardık.
Evet.
Cevabı biliyorlar mı acaba arkadaşlarım? Cevabı alabilir miyim?
Evet ben yakın çağ diyorum.
Yeni çağ diyorsun.
Yakın çağ diyorum.
Yakın çağ diyorsun.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Ben de yakın çağ.
Sen de yakın çağ diyorsun.
Yakın çağ diyorum ben de,
Bunu
Biz onunla birleştik.
yakın çağ.
unutmayın.
Biz ortak karar verdik.
Saatine bak sen. Yaz bu tarihi saati yaz.
Tamam.
Tamam.
Tansiyon düştü. Sol kolum üşüyor.
Bence değil ama doğru.
Yanlış efendim.
İşte bundan bahsediyorum.
Cevap ne peki?
Sizin için üzücüdür ama hanımların verdiği yakın çağ cevabı doğru.
Of.
Şu an birazcık üzgünüm haklı olmaktan dolayı ama.
Ben de üzgünüm yani keşke haklı olmasaydım.
Kendilerinden çok emin bir şekilde bu cevabın yanlış olduğunu ve cevabın yakın çağ olduğunu, bu soruyu çok iyi bildiklerini ve beni, bana laf edebileceklerini düşündüler.
Nelerden ya da neden vazgeçeceksiniz de biz bu beş yüz lirayı tamamlayacağız?
Hmm.
Çok bakma, ne aldığını bilmiyor musun?
Kendimden vazgeçmeyeceğim tabii ki, o yüzden.
Niye?
Ne?
Niye kendimden vazgeçeyim ya?
Ne? Ha, sen herhalde daha yüksek bir şeylerde vazgeçmek istiyorsun.
Ne kadar saçma.
Bunun karşılığı olarak.
Bunun karşılığı olacak ama.
Katlanarak büyüyor yani.
Tamam olsun, hiç sorun değil.
Ama bu böyle yaparsan şeye dönecek. Bilemeyip senin ödüllerini vermeye dönecek. Bu böyle olmaz ki.
Kendimden vazgeçmeyeceğim.
Ne cüret.
İnanamıyorum şu anda.
Kendimden tabii ki de vazgeçmeyeceğim. Şu an vazgeçecek bir şey arıyorum.
Bir sürü ıvır zıvır almışsın.
Ama
Onlardan vazgeçsen ne olur, vazgeçmesen ne olur acaba?
hayır, kendimden tabii ki vazgeçmeyeceğim.
Makyaj seti neymiş? Ruj neymiş?
Buraya gelene kadar hepimiz birimiz içinde ama öyle olmuyormuş.
Tam şu saatten vazgeçiyorum.
Sana inanamıyorum ya.
Sürahi değil de.
Azıcık düşünseydin.
Bir dakika, şu anda beni şey yapıyorsun, sabote ediyorsun.
İnanamıyorum şu anda.
Ee, şeyi verebilirim.
Kendinden bir şey ver bari.
Verebilecek bir şey bulamıyorum şu an. Niye kendimden vereyim? Ne kadar saçma ya. Niye kendi ellerini ateşe atayım?
Ay gittin saatimi verdin çünkü.